Şuna bak. Bak bir sürü kar var senin üstünde.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Edirne'de bir canlı yayında daha beraberiz. Şu anda az önce 2 saat kadar önce bir canlı yayın yapmıştım ve kar hafifçe giriş yapmıştı. Ama şu anda evet kar etkisini gösterdi arkadaşlar. Şimdi yerlerde size karı göstereyim. Bembeyaz olmaya başladı. Muhtemelen sabaha kadar Trakya bölgesi böyle kara teslim olacak. Evet, oğlum sevinçten havalara uçuyor ki kar yağacak. Attı kendini kıra gördüğünüz gibi. Evet, bakın yerler bembeyaz oldu. Şu içeriye hemen getirdim. Bu arada sıcacık bir yemek, kedilerimi besledim ve buraya kapattım onları. Bakalım az kaldı diye yemeğe uğraşıyorlar. Evet, Edirne'yi merak edenler, yurt dışında Edirne elçiliği özleyenlerin 3 yıl aradan sonra bu kar geldi arkadaşlar. Bize hiç böyle daha 3 yıldan beri çok es geçmişti kar ama görünüyor ki şu an bu kar bize sabaha kadar elimize alacak kadar olacak galiba arkadaşlar. Şu anda akşam saatleri, hava buz kesti. Ama yağışı çok incecik yağıyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim ama tuttum mu kamerayı görünmüyor. Ama yerlere bakın. 2 saat sonra açtığım canlı yayında gözükmüyordu ama bu saatte bakın hemen kenarlarda belli oldu ufak tefek. Şöyle bir yola doğru çıkalım bakalım. Ve çok sevinçliyiz kar göreceğimize. Geçen yıl hiç bir gıdım bile olsun köye çıkmamıştı. Akşam Edirne'de giriş yapmış sabah saatlerinde. Edirne'ye yağmış gösterdi ama köylerde yoktu. Ama şu anda köylere de ulaştı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, yağmaya devam ediyor ve kuytularda birikti şu an. Bakın. Evet, Gezginci selamlar demiş. Aleyküm selam Gezginci, yayınıma hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Teşekkür ediyorum yayınıma katıldığın için. Biz de şu anda iyi yayınlar demiş. Allah razı olsun her zaman. Biz de Gezginci demiş hep. Gezginci hep hoş. Sağ olasın. Evet, biz de karın sevincini yaşıyoruz Gezginci. Hiç bu saatlere kadar 2 yıldan beri Edirne kar görmemiştir. Ama sabaha kadar bu böyle devam ederse kar sevincini büyük bir şekilde paylaşacağım. An ve an paylaşacağım ne kadar yağdığını. Gezginci demiş. Gözünüz aydın demiş. Allah razı olsun. Gerçekten gözümüz çok aydın. Bu kara Trakya'nın çok ihtiyacı vardı.
Yeni sezrah demiş, gezginci demiş. Evet, Allah razı olsun. Gezginci, bu arada videoların çok güzel ve kısa bir sürede videoların o camilerini çok beğeniyorum. Videoların gerçekten şey. Evet arkadaşlar, şu anda bakın fırtına esmeye başladı ve çoğaldı. Evet, son dakika haber Edirne Elçili'den ve elçiliği merak edenler, yurt dışındaki vatandaşlarımız elçiliği görebilirsiniz. 3 yıl aradan sonra böyle bir kar yağmaya başladı. Geçen yıl hiç karın yüzünü görmemiştik arkadaşlar. Sağ olasın, Allah razı olsun. Yeni geçmiş yılın da bu arada Ocak ayı 2004 yılımızda 2024 yılımız herkese hayırlı uğurlu olsun. Evet, olmaya başladı. Bizlere kar getirdi. Şu an kar sevincindeyiz arkadaşlar. Evet. Evet, kolumda bile bakın atıyor montumun üzerine. Güle güle demiş. Sana da güle güle, teşekkür ederim. Sağ olasın Gezgin, teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun her zaman. Evet, yerlerde tutturmaya başladı. Evet, şöyle yapalım. Kedilerimin hepsi bakın hiçbir tane burada kalmadı. Sıcacık yemek yapıp onu diğer tarafa götürdüm. Onları döktüm. Önlerine, tepsilerine ve onlar orada sıcacık yemeklerini yiyor arkadaşlar. Ben de dedim şöyle karı size bir çekim yapayım. O sıcacık kahve demiş. Evet, elinde telefonu olanlar, müsait olanları canlı yayınıma bekliyorum. Sıcacık kahve içinde gezginci. Çok teşekkür ediyorum. Kahveler benden demiş. Evet, elinde telefonu olan buyursun kahveleri içmeye. Hemen, evet, evimin önü hemen bembeyaz oldu arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Bu kar yağması çok güzel. Toprak için, şey için. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Teşekkür ederim. Sıcak kahveler, herkese kahveler. Yayınıma buyursun. Müsait olanlar canlı yayınıma katılabilir. Destek isteyenler katılabilir. Kanalını büyütmek isteyenler yayınıma katılabilir ve buradan herkesi yayınıma bekliyorum arkadaşlar. Evet. Gezginci de demiş 35, evet demiş. Teşekkür ederim. Gezginci. Ne, bir misafirimiz geliyor gene yoldan. Genellerde verirsiniz. Evet, teşekkür ederim. Gelenlere de verirsiniz. Tamam, teşekkür ederim, sağ olsun. Tabii ki gelenlere, kahveyi görenler buyursun gelsin. Hemen tatlı onlara. Evet, kaynanam sıcacık sıcacık bakın orada yattırdık onu yerine. Bakıyor bize oradan. Gizli görüntüleyeyim onu. Ne oldu?
Yat, kalkmayacaksın zaten, kar yağar. Durduğun yerde bakın. Evet arkadaşlar, soğuklar başladı. Kim demiş ki Edirne'ye kar gelmez? Evet, Edirne'ye acayip bir şekilde kar geldi hem de. Bakın buram buram esiyor demiş. Gezginci kahveyi biz de içelim. Teşekkür ederiz kahve için. Şu anda çok güzel olur sıcacık bir kahve içmek, hem de Nescafe ya da bir Türk kahvesi. Teşekkürler. Evet, yollara bakalım şöyle. Oo, bayağı da esiyor, savuruyor. Bakalım, bakın. Yollardan atıyor hemen karı, şöyle tutayım. Yollar bomboş. Evet, çekebilirim buradan. Şu anda bu köpek de bize geldi. Ne oldu köpeğim? He? Sen de mi geldin artık? Sen de bir sokak köpeği, o da bir sokak köpeği. Akşam yemeğini bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafı kar sardı. Şöyle kuytulara bakalım. Oo, benim karamelim de orada. Karamel, ne arıyorsun orada? Hoş geldin kar. Hoşça kal, kalın arkadaşım demiş. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Güle güle. Bol şanslar olsun yeni yılında, yeni senende. Allah kanalını istediğin yere kadar hayırlısıyla götürmeni nasip kısmet eylesin. Gezginci, hoşça kal sana da. Hoşça kal demiş kalın arkadaşım. Allah razı olsun senden de arkadaşım. Ben de şu karın keyfini çıkarayım böyle çekerek. Ne kız, bakın kedim de bana eşlik ediyor bu arada, Karamel. Karamel, kar yağdı bize artık hani. O da bana eşlik ediyor bak. Oh oh oh. Ne oldu kızım? Evet. Güle güle, yolun açık olsun. Evet arkadaşlar, Edirne'nin durumu bu. Kar geldi, bastırdı ve zaman zaman canlı yayın size açacağım ve paylaşacağım. Evet, aşırı derece dondu. İşte karların, bakalım böyle yakınlaştırayım da biraz görünüyor artık. Evet, bakın şimdi nasıl yağıyor. Ramiz Anıl demiş, bereketli yağıyor. Selam, iyi akşamlar diliyorum ablam. Aleyküm selam, sana da iyi akşamlar. Evet, bereket yağıyor. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla demiş. Allah razı olsun. Sen de kal sağlıcakla. Biz de şöyle karın keyfini çıkaralım. Çok sevinçliyiz bugün. Gerçekten karı gördüğüm için bir çocuk kadar sevinçliyim. Çünkü kaç yıldan, 3 yıldan beri Edirne'ye böyle kar yağmadı. Köye hiç yağmadı. Geçen yıl hiç bir gıdım kar bile görmedik arkadaşlar burada. Oldukça Edirne zaten sıcak bir bölgeydi. Ama bakın şimdi bugün kara kavuştuk. Allah'a şükürler olsun. Yerlerde de tutmaya başladı. Ama ellerim aşırı derece dondu arkadaşlar. Şöyle evin içerisine gireyim. Kedilerimi hemen toparladım. Hemen içeri yerleştirdim onları. Bakalım orada yiyorlar sıcak sıcak.
İnşallah iyisinizdir. İyiyim. Sen nasılsın? Çok iyiyim. Allah razı olsun. Sizleri sormalı. Rasim Anıl. Evet, kediciklerim buralara girdiler. Bakın, yiyen oturdu. Öteki tarafta yatakları var, şeyleri var. Tepsili. Kocaman bir tencere yemek yaptım bunlara. Gelen yiyor, giden yiyor. Kapatayım kapıyı ve dışarı çıkmasınlar. Oh, sıcacık kalsınlar burada. Evet, kar nasıl geliyor arkadaşlar. Buram buram. Sen de kahveleri gönderirsin herhalde. Bir sıcak kahve de senden gelsin canlı yayını izleyenlere. Rasim Anıl. Evet, tuttu karımız yerlerde. Gözümüz aydın. Evet, çok sevindik, hem de çok. Aşırı derece çok sevindim ve bu kara. O kadar çok sevindim ki. Edirne kar görsün işte. Yarın sabaha bakalım ne kadar yerlerde tutacak arkadaşlar. Ellerim dondu. Bu Edirne'nin soğuğu bir yere benzemez. Karadeniz'in soğuğu şeydir, nemlidir, ılıktır. Burası kadar olmaz ama bu Edirne'nin çok aşırı derece kar yağar. Soğuğu böyle çok keskindir, dayanamazsın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diyeyim. Yayınıma katıldığın için inşallah iyisindir demiş. İyiyim, çok iyiyim. Sağ ol, Allah razı olsun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki canlı yayınımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.